Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün tekrardan Granny oynayacağım. Geçen videoda bitirememiştim. Bu bölümde bitirmeye çalışacağım Granny'yi. Şimdiden hemen başlayalım. Zor modda, geçen kolay modda oynamıştım. Kolay değil de normal modda oynamama rağmen geçememiştim. Şimdi geçmeye çalışacağım. Haydi başlayalım. Day bir. Şimdiden kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Nasıl bırakıyorduk lan Allah. Granny. Babaannemiz, anneannemiz gidiyor. Lan kitabı niye almadım ben salak gibi ya. Vay beynimi sikeyim. Ananı s- Ya bir dur ha. Oo, kötü başladık. Kötü başladık lan. Ses sessiz geliyor pezevenk. Böyle ben de yaparım amına. Çık karşıma. Lanet olası. Şuraya bak hızlıca. Amına kodum gelecek. Aa, Karkey. Güzel. Güzel de. Güzel. Güzel. Sonra. Şimdi basma. Şuraya ay sikeceğim, bu ne ya? Kargada ne var? Anam. Kargada Shooting Players. Güzel işe yarar da gelecek. Gelemedi. <laughs> Burada ne var? O ne? Hiçbir şey yok.
Want to play hide and seek?
Hiçbir şey yok burada. Burayı açmasak bile olur. Buralarda bence bir şeyler çıkacak gibi. Aha, bu ne lan? Bataryayı bulduk. Şu an iki tane araba parçası buldum ama ikisi çok. Aa, dur. Amına koydum çocuğu. Bozuyor, nasıl bıraktım lan ben burada? Ay. Yok abi, çok zor. Allah. Oğlum ne oluyor? Nerede? Random gidiyorum valla. Aa dur. Dur. Pezevenk. Aa! Oğlum ne oldu lan bana, oynayamıyorum lan. Allah Allah. Kaçamıyorum amına.
<laughs> Ya. Oğlum ben çıktı sandım oradan. Ay amına. Ödümü kopardı ya. Allah Allah. Geçemiyoruz ya. Niye böyle oldu? Son gün. Ne bir silah ne bir şey. Hiçbir şey yok elimizde. Granny eline vereyim. Vay ne geldi. Al götüne sok bunu. Gel. Islanı gel. <laughs> Ben niye öyle baktım ki? Zaman kaybettim boş boşuna. Bak al işte. Ölmedim. Hala bir şansın var dostum. Hadi. Yapabilirim. Amına koyayım. Hiçbir şey yok ya. Bende sorun yok. Bende sorun yok. Çıkmıyor bir şey. Ananın... Yok abi bak burada bile bir şey yok. Granny. O beni görmüyor. Git lan. Aa! Yok abi ya. Geçeceğim ama. Ben kafayı taktım. At lan beni. At at. Nereye gösteriyor? Bilmiyorum yarram. Ay aman. Osmanlı tokadı pom. İntikam vakti güzelim. Weapon key. Oo, bak işte bu ya. İşte bu abi, az önceki. Az önceki oyunda sıkıntı vardı ya. Al işte. Merhaba bebeğim. Gel. Dur dur ama sıkıştım. Oyun senin beni var ya. Buna kodu.
Son anda. Son anda Allah belanı versin. Oha lan, ne yapıyorum ben? Ben ne yapıyorum abi? Bu ne ya? Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Oyun bana oynuyor ya. Oyun bana oynuyor. Bak neler yapıyorum. Çık hadi. Aa! Aa! Mouse takıldı amına koyayım. Ama iyi gittim. Ee, Weapon Key. Bir de kuş yemi. Weapon Key'i almam lazım. Çok işime yarayacak. Çok işime yarayacak da o iğneler de sabit dursa. Sikeceğim onu. Hadi. Go. Bak ya. Aşağı inemeyeceğim. Hah gel aferin. Ben nerede bıraktım onu? Aşağıda kaldı ya. Hayır bak. Aa, dur dur dur. Dur abi dur. Tamam rahatım şu an. Şurayı da açabilseydik. Burada hiçbir şey yok. Aa ama çok hızlı ya. Neyse geçeceğiz abi bir şey. Ben de su yani bayağıdır oynamadığım için o yüzden acemi yoksa yani. Şimdiden ben Granny'nin anasını gel. Ya abi hiçbir yeri açmadık. Bak şu hala baktı ya. Ya bir yavaş gel yavaş. Ne sözde yaşlı amına koyayım. Benden daha hızlı ya. Şunu ver. Şunu, şunu ver bakalım. Oo, shotgun parçasını gördüm. Gir şuraya. Gir. Aç lan. Aa! Vallahi oyunda bir şey var ya. Sikeceğim artık ha. Hadi abi iki gün. İki günde yaparım ya. Of. Ya. Bu hiçbir şey yaramayacak ama şurayı bir yere bırakak da. Sikik. Zıkkım lan al. Yavaş ya aman nasıl yiyor.
Ye ye amına.
Ya bari burada bir şey ver. Hamur da yok. Lan ne yapıyorum ben ya? Vallahi oynamayı unuttum ha. Şimdi gelir. Allah belanı versin. Ya şurada ne ses çıkıyor öyle? Ren, Ren alaka ya. Al işte hayır.
Sonra orada sopa vardı ya. Kaldı bir gün ya. Niye geçemiyorum? Onu aldık da. Ya Allah Allah. Allah Allah. Tuzak, tuzak var bak. O kadar tahmin ettim ki. O ananın takla attırdı ya. Yine öldük. Tamam burayı aç. Hemen kapıya da mı girsem? Yapayım mı böyle bir şey? Allah yaptım. Aa dur dur ama oradaydı. Amına koyduğum. Aa şey buldum. Ver lan. Allah belanı versin. Nerede? Gel gel. Nasıl oldu? Ver. Yaz. Şunu ver bari lan. Aa, aldım. Nerede ki? Geliyor. Şurayı da açalım. <laughs> Şimdi kuyuyu açalım. Şurayı bir sakla. Hammer. Geçen de buradan çıktı. Geçen bu hammer yüzünden kaybettim. Çok iyi saklayacağım şimdi. Saklayacağım derken yani yanımda taşıyacağım. Bak ya ben de ne yapıyor burada dedim yani. Ondan sonra. Yürü. Hammer. Şimdi neler çıkacak bak. Bitti abi. Daha birinci gün bir de bitti yani. Bitirdim. Hayırlı olsun şimdiden. Araba yerine gitsek mi orada bir şey. Ya bir dur ya. Bir dur abi. Gel. Gel. Gelme, gelme dur. Dur. Dur kurban. Dur. Tamam. Ay ananı var ya. Aa gel, nereden geliyor? Nereden geliyor? Şuraya gir direkt. Daha burayı da açmamış. Hayır baga girdi bak. Kartonu kim koyduysa takip. Bismillah. Gidiyorum. Bismillah. Şuraya bak. Bu ne? Abi şurada bir şey. Ha, burası tamam. Şurayı aç. Şurayı aç bir. Ha, şuradan kaçarız. Bunu, burayı da aç. Burada bir şey çıkacak. Aa, it bulduk. Gitsem mi örümceğin yanına? Git yürü.
Yavaş git oğlum, Granny burada. Ananın amı ya. Bir dur ya. Gel gel. Nasıl sıkılıyordu? Heh.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Siktir git pezevenk son anda. Ya hayır, böyle bir şey olamaz ya. Ha, hayır. Bir dakika. Ya ölüyormuş. Oo, bu ne? Öf, alttaki örümceğin şey ya, oradan kaçamayız abi biz. Ben sikeceğim böyle iş. Geçemeyeceğiz. Çok ümitlendim de amına. Alt okey çıksa bir yerden çok rahatlıktı. Çıkmıyor. Lan ben sikeyim, nereden çıkabilirim başka ya? Buraya baktım. Buradan çıktı zaten. Ananı sikeyim. Son anda kaçtım ya la. Titretti beni hayvan evladı. Al şunu. Amanı deli. Bekle bir. Bir çare daha var. Son çare. Gel. Önce bir altı açık. Haydi bakalım. Son iki şansımız. Bunu da yaparsam biter. Bir Master Key çıkarsa artık. Ne? Car Key. Arabayla işimiz yok. Bir dakika. Abi hadi bari buradan çıksın bak son. Bismillah. Ay odununu s**.
Hayır. Adıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsım var, tükenip gitmeyen.
Lanet olsun. Lanet olsun. Ne yapıyorsun lan?
Geçemedik. Geçemedik. Eğer bu oyunu seviyorsanız video beğenmeyi, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yine bitiremedim ama bir dahakine bitirmeye çalışırım eğer istiyorsanız. Veya ikinci, üçüncü bölümleri de oynayabilirim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.